Arada Hande Erçel'le Hakan Sabancı'nın sadece Söylemezsem Olmaz'a özel görüntüleri gelecek hafta sonu.
Hadi be.
Muhteşem çiftimiz Cuma gününden itibaren Atina'ya gittiler.
Yunanistan.
Ben zengin arkadaşlarımı seviyorum. Buradan öpüyorum. Tabii ki haber kaynağımı söylemeyeceğim ama bize özel çok güzel öpüş kokuş görüntüler.
Her zamanki gibi.
Hande Erçel, Hakan Sabancı aşkı Atina'da alevlendi işte ekranlarda.
Yunanistan'da aşka geldiler. Öpmelere doyamadılar. Şimdi filmi başa alalım. Hande Erçel ve Hakan Sabancı İstanbul Havalimanı'ndalar. Salaş giyinmişler, Hande topuksuz takılıyor. Böylece aslında bir lokmacı kız olduğu ortaya çıkıyor. Söylemezsem Olmaz'ın kameraları her yerde ama onlar bunun farkında değil. Ve nihayet komşu topraklarda bizim meşhur çift. Yunanların ünlü sanatçıları Eleni Foureira ve Romos'u dinlemek üzere Atina'dalar. Söylemezsem Olmaz'ın amansız takibi sürüyor. En önden, locadan izliyorlar konseri. Gecenin ilerleyen saatlerinde kıpır kıpır Yunan ezgilerinin de etkisiyle ayaklanıyor, coşuyorlar. Bir ara nefeslenirken Hande Erçel, Hakan Sabancı Buse'yi konduruveriyor dudaklarına. Elbette pazartesi sabahı Beyaz TV'de Söylemezsem Olmaz ekranlarında olacaklarından habersizler.
İşte görüyorsunuz Hande Erçel'le Hakan Sabancı gayet büyük aşk yaşıyorlar.
Evet.
Gittikleri her ortamda göz göze, dudak dudağa o temas halinde.
Yaşıyorlar canım.
Hani hiç birbirlerinden uzakta değiller. Eğlenirken, otururken, kalkarken, uçakta. Benim de çok yakın bir arkadaşım hem uçakta aynı yerdelerdi, business'ta. Aynı oteldelerdi. Hemen önünde eğlenirken. Şimdi Hande Erçel'in kendi sosyal medyasından yok yok yok, anlamazlar, anlamazlar, anlamazlar.
Söyle söyle, biraz daha kaynağını mahvettin yani. <laughs> Uçaktakini nasıl anlamayacak?
Çünkü çok kalabalık, Türkler dolu, ortalık Türkler dolu, Türk dolu ortalık. O yüzden Şimdi orada Hande Erçel'in paylaşmış olduğu bir tane kendi sosyal medyasından zaten konserden bir görüntü var.
Ay.
Hemen onun arka sırasında da hemen Hande Erçel onu izlerken bizim Söylemezsem Olmaz'ın ekranlara taşıdığı görüntüler var. Bu özel haberimiz.
Harika herhalde.
Sadece bizde görüntü. Şimdi paylaşırken <laughs>
Ünlü muhabirimiz Uğur Kotan'a, ay pardon. <laughs>
<laughs> Uğur Kotan kesecek seni.
Uğur Kotan bu aralar.
Uğur Kotan'ın yetiştirmiş olduğu, öyle diyor ya, benim yetiştirmiş olduğum muhabirim diyor.
<laughs> Aynen. Ay, Sinsirella.
Aynen, aynen. Evet, Hande Hakan Sabancı diyeceğim. Aa, Allah söyletti. Hande'yi de Sabancı yaptığım çifti.
Yakışıyorlar, yakışıyorlar.
Yakışıyorlar, evet.
İnşallah.
Hafta sonu Atina gezisinden söylemezsem olmaz farkıyla bu görüntüler aşklarını da belgeledi. Gayet iyiler, ciciler. Düğün bekliyoruz efendim. Haftalarca burada bu düğünü konuşmak, analiz etmek istiyoruz.
Evet, ben beğeniyorum valla. Sen beğeniyor musun? Yakışıyorlar.
Çok yakışıyorlar.
Değil mi?
İnanılmaz.
Yakışıyorlar.
Şimdi sırada yine yapay zeka ile devam edeceğiz. Bunu